Evet. Kerim bir de hayvan gibi bir şey kalama alıyor. İnşallah vatoz değildir.
Vatoz da olabilir.
Vatoz olabilir diyor.
Lan kayaya girme, gel buraya.
Evet.
Aa, kırlangıç öküz gibi.
Kırlangıç, kırlangıç, hayvan gibi kırlangıç. Dur bekle Kerim, tut şunu. Tut şunu, yaklaştır.
Dur, dur, dur.
Ben alırım onu.
Yok yok, alırsın da misine var, benim misine var.
Dur dur. Kırlangıç beyler, hayvan gibi kırlangıç var.
Abi misineye geliyorsun.
Ne? Tut şunu, tut şunu. Ben onu çekeceğim oradan. Tut.
Yok, o büyük ihtimalle kaçacak.
Kaçamaz. Gel.
Hayır ama ağzından alman lazım abi. Misineden kaldırdığın an gider o.
Bekle, bekle. Sen biraz geriye doğru yanaş.
Alabilir. Ha, şu araya atlatsak aslında olur abi.
Şuraya bak.
Ha, şu boşluk var ya. Ağzına sokman lazım eline. <coughs> Dikkat et, suya düşme.
Yavaş yavaş yavaş. Şey yapma.
Ta-
Oha. Devasa. Tamam.
Düşme işte abi, bırak balık giderse gitsin.
Dur, dur, dur. Ay şu şey. Ne yapmış lan bu?
Lan düşme abi.
Hadi be. Siktir ya. Siktir ya.
Takım çıktı mı?
Çıktı.
Tamam, boş ver sen, boş ver. Balık önemli değil.